Değerli basketbol severler, değerli Yalovalılar, Türkiye Basketbol 2. Ligi 2025-2026 sezonu ikinci hafta karşılaşması Çiftlikköy Belediyespor, Akhisar Belediye karşılaşmasını izlemek üzere 90. Yıl Spor Salonu'na hepiniz hoş geldiniz. Müsabakanın Türkiye Basketbol Federasyonu temsilcisi, hakemlerini ve takım kadrolarını anons eder, hakemlerimize ve takımımıza başarılar dileriz. Türkiye Basketbol Federasyonu temsilcisi Sayın Tarhan Çelebi, Başhakem Sayın Salih Acar, Birinci Yardımcı Hakem Sayın Kamil Tolga Olgun, İkinci Yardımcı Hakem Sayın Murat Berk Kaya. Konuk Akhisar Belediye takım kadrosu: 1 numara Faik Can Kaşıkçı, 4 numara Hasan Kaplan, 5 numara Mert Yalçın, 6 numara Emin Gök Yıldırım, 8 numara Atahan Saylan, 11 numara İlhan Güzel, 12 numara Arda Altay, 13 numara Hakan Şanlı, 18 numara Tarkan Tunga, 20 numara Sercan Topçu, 23 numara Yunus Hayırseveroğlu ve 25 numara Mehmet Emin Özgür. Baş antrenör Sayın Melik Morgül. Ve şimdi alkışlarınızla karşınızda takımımız Çiftlikköy Belediyespor. 0 numara Aydın Özsezgin, 1 numara Ege Kotal, 4 numara Fırat Söz, 8 numara Kerimcan Çolak, 11 numara Gurur Baybora, 12 numara Kurtay Göçer, 19 numara Semih Çınar, 26 numara Enes Ulaş Atalay, 35 numara Mustafa Akdeniz Akkanat, 77 numara Berkay Erdem Aktar, 88 numara Ramazan Bulut. Baş antrenörümüz Sayın Ahmet Burak Yıldıran.